Fabrika çıkışlı tanımını bir ürünün orijinal olduğunu anlatmak için kullanıyoruz genelde ama burada durum farklı. Araçların üzerindeki boya bir tedbirsizliğin sonucu. Silivri'deki bir fabrikanın bacasından çıkıyor bu boya. Sadece araçların üzerini kaplamıyor. Evlerin pencereleri de bu halde. Ve eğer açılırsa o pencereler, o boya insanların ciğerlerine kadar gidiyor.
Sağlıkla ilgili büyük bir facia var, katliam var.
Geniz yangısı, burnunuz, nefes almakta sıkıntı hissediyorsunuz.
Akşam tertemiz bıraktıkları araçlarını sabah bu halde buluyorlar. Dahası ne kapı ne de pencerelerini açabiliyorlar.
Silivri'de görenleri oldukça şaşırtan bir görüntüyle karşı karşıyayız. Sitenin içinde birçok araç işte tam da bu şekilde hem demir tozları hem de renkleri bir gecede bu hale gelmiş durumda.
Geceleri boğazlarımız, ağzımız düğümleniyor.
Burası Silivri. Site sakinlerini isyan noktasına getiren yanı başındaki fabrikadan çıkan kimyevi boyalı gazlar. Zehrin siteye ulaşması için çoğu zaman rüzgara bile gerek kalmıyor.
Benim zaten astımım var. Bu aralarda çok ciddi bir sıkıntı yaşıyorum.
İddiaya göre bu tablonun sebebi fabrikanın bacalarında filtre olmaması.
Şaşırtan görüntüler bitmek tükenmek bilmiyor. İşte onlardan bir tanesi daha. Başka bir arabanın yine ön kısmı kıpkırmızı hale gelmiş durumda.
O bacalardan bu şeylerin, metallerin çıkmaması için filtreleme sisteminin olması lazım. Yok mu? Bunların olmadığı aşikar.
Havadaki demir kokusunu hissediyorsunuz.
Suyun içinde siyah parçalar var. Bu nedir?
Bu su dün akşam bir komşumuzun havuzundan aldığımız bir su örneği. Burada biriken gördüğümüz bu su ve demir tozları sadece bir gecede biriken tortular.
Peki suçlamaların odağındaki fabrika bu işe ne diyor? Kapılarını çaldık ama sorularımıza cevap alamadık.
Zehirleme falan yok ya, çıkar mısın dışarı?
Cevap
Yok, ben yetkili değilim, buyurun çıkın. Yani yok, istemiyorum abi.
Uyuyamıyoruz, zehirleniyoruz.
Tamam, ben yetkiliyi çağıracağım ama dışarıda bekleyebilir
Tamam. Yetkiliyi çağıracağını söyledi. Biz şu anda fabrikanın önünde yetkilileri bekliyoruz ve iddialara cevap verip vermeyeceklerini soracağız.
Bekleyiş kapılar ekibimize bir daha açılmayınca son buldu.